Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün yeni intromuz ve yeni bir seriye başlıyoruz. Uzun zamandır video atamamıştım. Herkesten özür dilerim. Ve bu arada güzel bir seed buldum. Şöyle göstereyim hemen. Paketlenmiş buzlardan oluşan bir köy olacak. Seed'i yukarıda açıklama kısmında vermiş olmalıyım. Vermediysem yorumlara yazarım. Evet arkadaşlar, videomuza böylece başlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, köyü buldum. Dönmedi. Tamam. Döndü arkadaşlar. Köylü alma. Aman, teşekkür ederim. Al bak, sana hediye veriyorum. Tamam mı? Bu da benim. Sandıklı. Sandığı hiç açmayacağım. Direkt kıracağım. Çünkü sandığa ihtiyacımız var arkadaşlar. İyi itemler çıktı en azından. Artık üşümeyeceğiz. Biraz aç kesmiştim. Videoyu duraklatıp çok az bir süreydi zaten sizin için. Bir saniye bile değil. Bu arada arkadaşlar özür dilerim, şimdiden özür dilerim. Videoda birkaç söz kayması olabilir diye şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Ay, köylüler. Her neyse. Zaten bu evde yaşamayacağız. Başka bir evi genişleteceğiz. Ne? Bunu mu istiyorsun? Al. Maden yaparsın. Almıyor mu? Almıyor mu? Ben alayım.
Arkadaşlar bu arada da sömestr tatili yaklaşıyor. Sömestr tatilinde daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Orada gece doluyor. Bugün galiba bugün burada geçireceğiz gibi görünse de görünmeyebilir. Şu crafting table'da alayım da. Şunu da alıyoruz. Çünkü merdivenler zor yapılıyor. Eğer şimdi ben bunları kendim yapsaydım toplamda 6 tane şey harcamış bulunacaktım arkadaşlar. Taş. İşte evimiz burası. Başka size bir sönün. Güzel. Söndü. Artık dışarıda hiçbir şey yok. İşte evimiz burası olacak arkadaşlar. Şöyle selam dedik. Şunlar da burada olsun. Çalışma masası yine her zaman buraya koyarım. 3 tane fırın. Buraya zaman sayısı artabilir. Bir çarkı yapıp şey yapalım. Şimdi birazdan zaten anlaşılacağı gibi birazdan uyuyacağız. Sen gel, sen git, sen de git. Bölüm olarak onun nedeni Golden Apple yapacağız. Enchantlı enchantsız. Şuraya bir tane.
Bir de kasması şuraya bir tane. Diğerini de şöyle. Evet. Ha. Sevgili akıllı village. Ir. Şimdi hemen yatalım. Köylü orada elinde dursun. 7 dakika olmuş. 8 dakika olacak. Biz de o sırada eşyalarımızı yapalım. Bari. Balta, kılıç, kürek. Kılıç, kazma, balta, kürek, yiyecek, blok. Huu! Üzgünüm arkadaşlar. Ben hemen şunu kesip geliyorum. Kestim. Kestim. Sen kimsin de bana artist dansıyorsun ha? İyi. İyi. Ayakkabı bana. Şöyle. En azından ilk günden set. Şöyle. İçini yiyeceğim. Ye. Bu da benim zaferim olsun. Bal kabağı.
Arkadaşlar bu videoyu 15 dakikadan kısa yapacağız. Hazır yapmışım bari. İskelet falan öldürebilmek için diye. Sen bana gel, ben sana gelmeyeyim. Değil mi lan? Hadi gel. Kestik. Bir şey yok. Sen ey villager, sakın havuçları çalmaya çalışma. Yeah. Arkadaşlar dediğim gibi videonun bazı kısımlarında ses kaymaları olabilir. Bu yüzden çok özür dilerim. Evet arkadaşlar, tabletten çektiğim için editleyemiyorum. Söyleyeyim dedim. 15 14 tane yetiyor. Bir tane artacak. Bir tane artar ve onu da şuraya gömeriz. Ay arkadaşlar hemen videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi zaten yakında videoyu bitireceğiz. Ben de kartopu kazıyordum. Arkadaşlar yenisinde bakın şöyle kazma var. Tek dokunuş. Yani böyle yok. Gördüğünüz gibi gelmiyor. Şunu kazayım da. İyi. İki tane kar ev. Hemen yanında köylü ev. Ben video seri aralarında çekerim arkadaşlar.
Evet, şimdi başlıyoruz. 1 2 1 2 1 2. Heh, kardeşim de burada. Birlikte eğlenin olur mu? Karcım. Yanlış anlamayın. Kar topundan, yani kardan yapıldığı için karcım dedim. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Lütfen. Beni üzme. Biz bir tane ekmek yapalım. Bir tane chest. Evet. Chest yaptık mı? Tamam, bakalım. Öldürdüğüm set çıkan şeyin bu zombinin de. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İlerlemedi. Her neyse arkadaşlar, lütfen şöyle bir yeni serimiz için şöyle bir 10 like falan gelirse çok sevinirim. Yani bunları sırf beni motive etmek için. Böylece daha çok video atabilirim. Zaten bu village'i kim like atmaz ki yani? Dünyada en zor bulunan village. Şu gördüğünüz kubbeler. Evet arkadaşlar, maalesef bir videomuzdan sonuna geldik, zaten söylemiştim. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Yeni intromuz için de bütün kanala hayırlı olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Görüşmek üzere yeni videolarda, daha nice videolarda. Bitiremedim videoyu. <laughs> Haydi bay bay.